Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapacağız? Size çok üzücü bir şey söyleyeceğim. Ömer'in kepçesinin ucu kırıldı Ömer.
Ömer kepçem kırıldı.
Evet, Ömer çok üzgün. Biz bunu yapmaya, tamir etmeye çalışacağız, değil mi Ömer?
Bakın arkadaşlar, kırıldı.
Hadi Ömerciğim gel. Ne yapıyorsun sen orada? Kalk çabuk kalk.
Ömer çok üzüldü.
Ömer çok üzüldü kırıldı diye. Bakın uçları çıktı. Bunu buraya nasıl takacağız ya? Ömer gel takalım çabuk.
Ömer koş koş.
Olmuyor, olmuyor. Ömer gel.
Olmuyor. Ömer yardım eder misin bize?
Ömer ben tek başıma takamıyorum. Bana yardım eder misin? Gel.
Gel beraber takalım Ömer.
Hadi hep beraber takalım. Hadi.
Ay şurası da girdi.
Tamir olacak mı? Olacak mı acaba? Ömer sence olacak mı tamir? Oldu mu?
Aa, ters takmışız.
Aa, yanlış takmışsınız. Tekrar çıkarın, tekrar takın. <laughs> Hatice sen de bir şey bilmiyorsun ya. Ömer gördün mü, Hatice tamir ediyor. Azıcık yanlış takmış.
Aldı.
Oldu. Çalışıyor, yaşasın. Bizim kepçemiz çalışıyor artık. Hadi sürelim Ömer.
Arkası geldi.
Arkası var mıydı? Aa, evet, bunun parçası nerede?
Arkası da kırıkmış.
Hemen bulalım mı Ömer? Koş, hemen gidip bulalım. Evet arkadaşlar, biz bulduk kepçeye ne takacağımızı. Ömer bir de oyuncakların içinde ne buldu göster Ömer bize.
Evet.
Panda.
Panda.
Panda şimdi kepçe sürecek değil mi?
Selam.
Selam selam. Hadi şimdi takalım.
Hadi şimdi bunu takalım.
Ömer gel, biz Hatice'ye yardım et hadi. Çabuk çabuk Hatice'ye yardım et. Sonra da pandayı buraya oturtturalım ve panda kepçe sürsün.
Aa, katıldı. Aa, takamıyor.
Evet. Hadi.
Aa, taktım.
Oldu. Yaşasın. Bakalım bakalım şimdi kepçeye yukarıdan. Kocaman bir kepçe oldu Ömer'in kepçesi. Şimdi pandayı da oturtturalım. Hadi.
Ben zaten.
Oturttur bakalım. Önünü dönder ya. Arkasında nasıl sürecek? <laughs> Yanlış oturtturdun ya. Evet, şimdi öyle oturttu. Aferin, panda kepçe sürüyor. Hadi sürelim bakalım kepçeyi. Hadi Ömer tut.
Tut Ömer bunu.
Sürelim hadi. Bununla toprak alıyor, kazıyor. Bununla da toprakları alıyor ve kamyonun içine dolduruyor. Evet hadi sürelim. Düt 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 ahan düt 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 düt. Düt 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 düt. Ömer sür çabuk, koş koş koş. Bak panda araba sürüyor. Panda araba sürüyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.